Oyun kasabasından herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir duyuru videosu ve ilk defa bir duyuru videosunu vlog olarak çekmiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi taşındım ve TTNet bu interneti acayip geç getirdi. Normalde yani nasıl söylesem, bu son videomda şey demişim, pazartesine kadar video gelmeyecek demişim. Ama bu TTNet yani ipnelik yaptı. Kusura bakmayın, ipnelik yaptı. Ve yani çok geç getirdi interneti ve şu anda internet gelmiş durumda. Ve yani internet gelir gelmez bir duyuru videosu çekeyim dedim arkadaşlar. Facebook sayfamız açıldı. Bu kanala girip Facebook sayfamıza tıkladığınızda yani buradan beğenebilirsiniz arkadaşlar. Ve yani 50 aboneye veya 100 aboneye ulaştığında kanalımız bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Tam olarak yani hangi kaç abonede karar vermedim ama 50 veya 100. Yani onu 50'ye geldiğinde, yani 50 aboneye geldiğinde size söyleyeceğim arkadaşlar. Belki yine bir vlog çekerim. Bu arada arkadaşlar bir de Ask.fm'den soru yazmayı unutmayın lütfen. Yani onları da cevap vereceğim en kısa sürede. Arkadaşlar bu arada yeni bir intro hazırladım. Yani birazdan ekrana yeni intro gelecek. Hatta yani konuşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şimdi yani yeni intro gelsin.